Bugün sizlerle Hucurat Suresini paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse. Hucurat Suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Herhangi bir fasık size bir haber getirecek olursa onu iyice tahkik edin, doğruluğunu araştırın, yoksa gerçeği bilmeyerek bir takım kimselere karşı fenalık edip sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Burada bize emredilen her habere, her getirilen habere inanmamak. Neden? Eğer inanırsanız ve bir kısım insanları kötü görürseniz onlar hakkında yanlış muamelede bulunur ve sonra da pişman olursunuz hem dünyada hem ahirette. Yani o insanlara hak etmedikleri muameleyi göstermeme sebep olur. Bu yüzden bir haberi gerçekten özellikle fitneye, fesada götürecek haberleri çok iyi tahkik etmeden karar vermemeli ve pişman olacağımız işler yapılmamalıdır. İyi düşünün ki Allah Resulü sizin aranızda bulunmaktadır. Şayet o birçok işte size uysaydı haliniz yaman olurdu. Ama Allah size imanı sevdirdi ve onu kalplerinizde güzelleştirdi. İnkardan, fasıklıktan, isyandan ise sizi iğrendirdi. İşte Allah'tan bir lütuf ve nimet olarak doğru yola yürüyenler onlardır. Kimler Allah'ın sevmediği şeylerden nefret eder? Çünkü Allah iman edenlere kalplerini güzelleştirdi, imanı ve İslam'ı onlara sevdirdi. Peki bunlar ne yaparlar? Allah yolunda yürürler. İnsanlar hakkında zan etmezler. Dedikodu dinlemezler. Özellikle medya ortamında yapılan dedikodulara hiç kulak asmazlar. Kim kendilerine vesile olduysa Allah'a götürecek vesilelerden en başta peygamber, sonra mürşitleri onlara bağlı kalırlar. Onların izinden zerre miskal ayrılmazlar. Eğer müminlerden iki topluluk birbiriyle vuruşursa onların aralarını bulun. Eğer iki topluluk birbiriyle vuruşursa aralarını bulmakla mükellefiz. Taraf olmakla değil. Yani herhangi mesela şunu düşünelim. Ayşe validemiz, Hazreti Ayşe validemizle Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anhüm karşı karşıya geldiler. Fakat Ayşe validemiz Efendimizin söylediği bir sözü hatırlayıp kendi yanlışlığına kanaat getirdi ve geri döndü. Ama netice itibariyle bir karşı karşıya gelme var mı? Var. Biz ne yapacağız? O zaman mühim iki taraf birbiriyle karşı karşıya geldiği zaman hemen taraf olmayın diyor ayet-i kerime. Diyor ki iki topluluk birbiriyle vuruşursa onların aralarını bulun.
Biz ara bulmakla mükellefiz. Buna rağmen biri öbürüne saldırırsa bu saldırılan tarafla Allah'ın emrine dönünceye kadar siz de vuruşun. Döndüğü takdirde aralarını hakkaniyetle düzeltin ve hep adil olun. Çünkü Allah adil davrananları sever. Müminler sadece kardeştirler. O halde ihtilaf eden kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki onun merhametine nail olasınız. Demek ki Allah'ın merhametine nail olabilmemiz için kardeşlerimizin arasını düzeltmemiz gerekiyor. Bize düşen sadece budur. Başka hiçbir şey değil. Dedikodu yapmak değil, zan etmek değil, konuşmak değil. Ne bileyim medya ortamında her bildiğin mahrem sırrı söylemek değil. Müminler sadece kardeştirler. O halde ihtilaf eden kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki onun merhametine nail olasınız. Ey iman edenler, sizden hiçbir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Ne malum belki alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Belki de alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır. Birbirinizi karalamayın, birbirinize kötü lakaplar takmayın. Birbirinizi karalamayın. Kara yönlerini görüyorsanız bile bunları söylemeyin. Mümin kardeşlerinizin kara yanlarını medya ortamında açığa çıkartmayın. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. İman ettikten sonra insanın adının kötüye çıkması, fasık damgası yemesi ne fena bir şeydir. Kim tevbe etmezse işte onlar tam zalim kimselerdir. Demek ki tevbe de etmezsek tam zalim kimselerden Allah muhafaza buyursun olabiliriz. Çok dikkatli olmamız lazım. Ey iman edenler, zandan çok sakının. Zan etmeyeceğiz. Zandan sakının diyor ayet-i kerime. Çünkü zanların bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. İki kardeşiniz arasında bir kargaşa çıktıysa onların gizli hallerini araştırmak yerine aralarını düzeltmek bizim vazifemiz. Yoksa araştırmak, aa ne olmuş, dedikodu dinlemek, zannetmek, aa şöyle mi olmuş, böyle mi olmuş, Allah muhafaza buyursun, büyük bir fitneye sebep oluruz ve o dil belasına düşmüş oluruz, Allah muhafaza buyursun. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesedini dişlemekten hoşlanır mı? Yani kardeşlerimizin, bir kardeşimizin medya ortamında gıybetini ettik diyelim. 10 kardeşimizin gıybetini edersek ne olur? 100 kardeşimizin gıybetini edersek ne olur? Zan ettirirsek ne olur? Çok büyük bir bela olur. O yüzden kendi aklımıza, fikrimize, kendi zatımıza güvenmeyip kendi nefsimizi önce temizlemeliyiz. Başkalarının nefsini temizleyemem ben kendi nefsimi temizlemedikten sonra. Kendi nefsimdeki arızaları, kusurları ortadan kaldırmadıktan sonra başkalarına vesile olamam. Sizden hiçbiriniz ölmüş kardeşinin cesedini dişlemekten hoşlanır mı? Ya bunu medya ortamında yapıyorlarsa?
İşte bundan hemen tiksindiniz. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. Allah tevvaptır, rahimdir. Bu çirkin işe düşmeyin diyor. Yani sakın zannetmeyin, zanlarınızı konuşmayın. Hele hele zanlarınızı medya ortamında hiç konuşmayın. Evet. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Birbirinizi tanıyıp sahip çıkmanız için milletlere, sülalelere ayırdık. Şunu unutmayın ki Allah'ın nazarında en değerli, en üstün olanınız takvada Allah'ı sayıp haramlardan sakınmada en ileri olanınızdır. Muhakkak ki Allah her şeyi mükemmelen bilir, her şeyden hakkıyla haberdardır. Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz iman etmediniz. Lakin İslam olduk diye İslam olduk, size inkiyat ettik deyiniz. Zira iman henüz kalplerimize girmiş değildir. Kalplerinize girmiş değildir. Eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz sizin emeklerinizden hiçbir şeyin mükafatını eksiltmez, yaptığınızı zayi etmez. Gerçekten Allah gafurdur ve rahimdir. Demek ki iman edenler, yani iman ettik deyin. Ama mesela şöyle bazı insanlar var, İslam'a itaat etmiştir. Yani teslim olmuştur. Fakat tam iman etmemiştir. Tam iman etmek Allah'a, Resulüne, müttakilere, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gidenlere ve arkasından gitmeyi bize öğretenlere tamamıyla tebaiyet etmektir, tabi olmaktır. Şimdi bakın burada ne diyor? Mesela bir mürit nasıl olmalı? Bir mümin nasıl olmalı? Gerçekten Allah katında Allah dostluğunu elde etmek istiyorsa, Rabbinin iradesine uyup onun muradında erimek olan müritlik, mebdede muallim ve üstada tam tebaiyetten geçer. Kim sana vesile oluyorsa ona tam tabi olmalısın. Ne diyorsa yapmalısın. Müridin şer-i şerif dairesinde yapılan tekliflere bu niçin böyle demeden itaat etmesi, tavsiye edilen şeyleri hemen yerine getirmesi, üzerine aldığı evrad-ı ezkarı asla aksatmaması, devamlılığa terettüp eden teveccüh ve iltifatlar açısından fevkalade önemlidir. Yani bir insanın üstadına tam manasıyla bağlı olması çok önemlidir. Müridin Allah karşısındaki tavrı, kendine ve diğer insanlara bakışı değerlendirmesi de şöyle olmalıdır. Her şeyden evvel o kendini herkesin dununda görmeli, aşağısında görmeli. Böyle bir tespiti dayanaksız bırakmamak için de nefsi hakkında tevsi tahkikat üzere tevsi tahkikat yapmalıdır. Yani kendisini temiz görmemelidir. Kendini temiz gören kirlidir. Kendini kirli gören, temizlemeye çalışan temizlenme yolundadır. Bu yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çile yolcuları şunu bilmesi gerekiyor. Bu yol uzundur, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var.
Bir şeyhin talebeleri gayb gözü açılan şeyhini terk ediyor. Gayb gözü açılan şeyhini terk ediyor. En sonunda bir tane kalıyor. Şeyhi ona soruyor. Bütün arkadaşların gitti. Niye gitti? Önce söylemek istemiyor. Sonra üstadı ısrar edince üstadım gayb gözleri açıldı ve seni şaki olarak gördüler. Peki sen niye gitmedin? Üstadım ben gitmedim. Çünkü ben Allah'ı ve Resulünü seninle tanıdım. Benim senden başka, yani seninle tanıdığım için başka gidecek kapım yok ki. Mürşidi de diyor ki evladım ben o yazıyı, Şaki yazısını 40 senedir görüyorum ama Allah'ın kapısından başka gidecek kapı yok ki ayrılayım. İkisi kazanıyor aslında. O zaman şuna iman etmek lazım. Önce Üstad Hazretlerinin talebesi miyiz? Hocamızın talebesi miyiz? Buna iman etmek lazım. Mürşit olanlar onlar. Yani kendimizi bir check-up'tan geçirmek zorundayız. Biz ayetleri kimden öğrendik? Ayet ne diyor? Sevdiklerinizle imtihan edileceksiniz. Hastalıkla imtihan edileceksiniz. Yoklukla, fakirlikle imtihan edileceksiniz. Başka başka şekillerde imtihan edileceksiniz. Şimdi ayet bunu dedikten sonra imtihan olmamak mümkün değil. Demek ki en sevdiğimiz kişilerle imtihan olacağız. Hazreti Ayşe validemiz bunu İfk hadisesinde çok zor bir şekilde yaşadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşadı. Demek ki bizler de imtihan olacağız. Yolun kaderi bu. Ama sen sabredenleri müjdele diyor ayet-i kerime. Sabredenleri müjdele. Rıza görenler, rıza gösterenler, başına gelenlere rıza gösterenler, radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi sallallahu rasulün ala Muhammedin rasulen diyen insanlar imanın zevki manevisini tatmışlardır ve onlar Rablerine temiz bir yüzle, temiz bir çehreyle razı olarak varacaklar. Allah da onlardan razı olarak onları kendi huzuruna alacak. Biz böyle gitmeye bakmalıyız. Bakın mesela 22. mektupta Üstad Hazretleri diyor ki müminler arasında nifak ve şikaka sebebiyet veren tarafgirlik, inat, haset. Tarafgir olmayacağız. Bir taraf tutmaya illa kalkışmayacağız. Ancak eziyete uğruyorsa, iki taraf arasında, iki mümin kardeşimiz arasında birisi eziyete uğruyorsa ve aralarını düzeltmeye çalıştığımız halde düzeltemediysek ne yapıyoruz? Haksızlığa düçar olana yardım ediyoruz. Şimdi burada diyor ki nifak, şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik, inat, haset. Şimdi ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam! Nasıl ki sen bir gemide bir hanede bulunsan seninle beraber 9 masum bir cani var. O gemiyi gark ve o haneyi ihrak etmeye çalışan bir adamın ne kadar zulmettiğini anlarsın.
Bizim mümin kardeşimizde bir tane iman varsa, ikincide zenginlik, tasadduk varsa ne demeliyiz? Benim 8 tane çirkin huyunu görmeyeyim. Çünkü Kabe'ye gidilirken Kabe'nin etrafındaki taşlar görünmez. Uhud'a gidilirken Uhud'un etrafındaki dikenler görülmez. Görülmemeli. Allah'ın huzuruna giderken orada sen güle doğru koşuyorsun. En güzele doğru koşuyorsun. Etrafında seni engelleyen dikenlere, taşlara takılmamalısın. Mümin kardeşlerimizde bir değil belki 9-10 tane haslet olabilir. Bir kötü yönü yüzünden ne yapamayız ona? Kötü davranamayız, onu kardeşliğimizden uzaklaştıramayız. Onun arkasından dedikodu yapamayız, zannedemeyiz ve insanları medya ortamında zanna sürükleyemeyiz. Şimdi bazı kardeşlerimiz Abdurrahman bin Avf gibi zengin olabilir ama bunu tasadduk ediyordur. Bazı kardeşlerimiz Osman bin Affan gibi zengin olabilir ama bunu tasadduk ediyordur. Onlar belki 400-500 dolu deveyi Allah yolunda tasadduk ediyorlardı. Ferrari, içi dolu hazine Ferrari'leri tasadduk ediyorlardı. Bizim günümüzde de zengin olan kardeşlerimiz olabilir. Zengin olan 100 milyon kazanıyorsa 50 milyon vererek kazanabilir. Bir kazanan veyahut da 0.5 kuruş kazanan 0.5 kuruşunu vermiyordur. 0.5 kuruşundan hiçbir tasaddukta bulunmuyordur. Ne olacağı Allahu alem. 100 bin kazanan hiç vermiyordur. 1 milyon kazanan çok veriyordur. 10 bin kazanan hiç vermiyordur. 100 bin kazanan çok veriyordur. Biz insanların Allah'la olan özel irtibatına karışamayız. Zengin kardeşlerimizi de dışlayamayız. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından önce aciz olan, fakir olanlar toparlandı. Fakat sonra zengin olanlar da Efendimizin arkasındaydı. Abdurrahman bin Avf, cennetle müjdelenen 10 sahabeden bir tanesi. Diyor ki Halikiniz bir, malikiniz bir, mabudunuz bir, razıkınız bir, bir bir, bire kadar bir bir. O zaman niye birbirinizi medya ortamında kirletip, zannettirip, kin bağlatıp, kardeşlerinize karşı bir suizan oluşturuyorsunuz? Niye dedikodu yapıyorsunuz? Yani peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, köyünüz bir, devletiniz bir. Binlerce vahdet bağı var. Niye birbirinizin arkasından konuşuyorsunuz? Hele hele medya ortamında niye birbirinize suizan ettirecek açıklamalarda bulunuyorsunuz?
Evet, bir mümin bir müminin cani sıfatı yüzünden ona küsüp darılamaz. Evet, yani kesinlikle bu artık yani diyor ki bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet kin bağlamak ne derece bir zulümdür? Ne derece bir zulümdür? Dostumun dostu benim de dostum olmalı. Şimdi Allah müminlerin dostuysa, o kardeşim de müminse benim de mümin kardeşimdir. Üstad Hazretleri yanında hiç gıybet ettirmezmiş talebelerini. Veyahut da çevre şeyhlerden onun hakkında yapılan sözleri yanında talebelerini anlattırmazmış. Kesinlikle kapalı yani. Üstad Hazretleri sadece iman ve Kur'an hizmetine hedefli. Hocamız sadece iman ve Kur'an hedefine odaklanmış. Mürşitler bizim ahiret hayatımızı en güzel şekilde düzene sokmak için en birinci rehberlerdir. Dünya hayatımızda önümüze çıkacak imtihanları yok edici değillerdir. Tabii ki sevdiklerimizle imtihan olacağız. Sen mesleğini, efkarını hak bildiğin vakit mesleğim haktır, daha güzeldir demeye hakkın var fakat yalnız hak benim mesleğim demeye hakkın yoktur. Sırrınca insafsız nazarın ve düşkün fikrin hakem olamaz. Yani demek ki yalnız hak benim mesleğimdir, benim söylediğimdir. Bu müminlerin arasını açar, mümin toplumları zayıf düşürür. Sadece benim sözüm doğru değil. Benim sözüm ahsen de olsa onun da haseni var. Hem niye benimki ahsen? Ben nereden bileyim? Allahu Teala bana bizzat bildirmedi ki en ahsen benim. Ben bilmiyorum. Bir kere ahsen olanlar, yani en iyi olanlar kendilerini en kötü bilenlerdir. Kurp Buğd yazısında Buğd Allah'a o kadar uzak ki kendini en yakın zannediyor. Kurup'ta da şöyle bir şey var. Allah'a o kadar yakın ki kendini çok uzakta zannediyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Müminlere diyor, müminin mümine şeyni kerim olmaktır. Senin ikramınla sana musahhar olur. İyisin iyisin desen iyileşmesi, fenasın fenasın desen fenalaşması söz konusudur. Şimdi bir de şöyle diyor Üstad Hazretleri, bir kardeşinde bir kötülük gördüğün zaman, senin hakkında bir şey söylediği zaman şöyle, evvela kaderin onda bir hissesi var. Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir. Saniyen nefis ve şeytanın hissesi var. Salisen kendi nefsinde görmediğin, görmek istemediğin kusurların var. Ve daha sonra da baki kalan küçük bir hisseye karşı da en selametli, en çabuk hasmını mağlup edecek affu saf ile afüvvü cenaplıkla mukabele etsen zulümden ve zarardan kurtulursun. Demek ki ne yapacağız?
Zulümden ve zarardan kurtulmak için önce kendi nefsimize bakacağız. Kendi nefsimizdeki hataları göreceğiz. Kaderin hissesini göreceğiz. Ve küçük bir şey kalıyor kardeşine, onu da affedeceğiz. Affederek onu salmaya çalışacağız. Evet, Üstad Hazretleri de birçok engebelerle, hapislerle, zindanlarla karşılaştı. Fakat talebelerinden, demin de ifade etmek istediğim gibi, kafirlerin, münafıkların bile münafıkane işlerini Üstad Hazretleri eşelemedi. Ne yaptı? Kendi iman hizmetine odaklandı. Ve kaç kere ölümün eşiğine, idamın eşiğine geldiği halde Üstad Hazretleri idam edilmedi. Bizim Üstad Hazretlerini taklit etmemiz lazım. Yani iman hizmetine odaklanmamız lazım. Konuşanlara konuşma kardeşim, sen selametle kal deyip oradan sohbeti cananı dinleyip çekilip evimizde namazımızda Allah'a tevbe etmemiz lazım. Bizim vazifemiz budur. Bizim vazifemiz tevbedir. Bizim vazifemiz şükürdür. Bizim vazifemiz sabırdır. Bizim vazifemiz rızadır. İnsanların arasında yaşadıkları şeyleri, dedikoduları, hasetleri medya ortamından paylaşmak ve onlarla insanları fitneye sokmak değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Daha aklıma gelen şeyler olursa sizinle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.